Oo, video mu çekiyorsun abi? Evet, bugün nereye gidiyoruz Serhan Genç?
Aynen lan. Alanya'ya.
Antalya'ya gidiyoruz.
Alanya oğlum ya.
Antalya'nın ilçesi Alanya. Evet arkadaşlar, bugün Alanya'ya gidiyoruz. Tam on saatlik yolculuğumuz var. beş saatte topladık arabayı. <laughs> Ne ararsanız var. Bir evi dizebiliriz. <laughs>
He.
Bak tava, köşede tavamız var. <laughs> Ay.
Görünmüyor ki.
Bu ne ya? Ya ciddi olamazsınız abi ya. Bak. Evet arkadaşlar, ne ararsanız var demiştik.
Çal.
Orgoz bile var.
Ankara'nın bağlarını çal sabah sabah.
Şimdi açmayın, insanlar uyuyor.
Evet arkadaşlar, bugün Ahmetli Kanyonu'ndayız. Alanya'nın yirmi kilo- kilometre kuzeyinde kalıyor burası. Gerçekten bir cennet. Ahmet abi, Hakan abi, Serhan Bey'le beraber burada yüzüyoruz.
Çekim yapıyor.
Az on metre ileride on iki metrelik bir atlama yeri var. Gerçekten burayı herkese tavsiye ediyorum. Mükemmel bir yer. Şöyle gösterebilirim.
Evet, gençlerin olduğu bölge. on iki metrenin önü.
Tabii. Arkamda görüyorsunuz zaten. Orada arkadaşlar var.
Kanyonun toplam kilometresi altı kilometre.
Toplam kilometresi altı kilo-, altı kilometreymiş.
Ama biz tabii o kadar gidemedik.
Biz inşallah bugün gideceğiz birazdan Serhan Bey'le beraber.
Bakalım.
Hakan şefim, bize ne yapıyorsun?
Yaklar. Gel oğlum gel. Sanmayın ki bu biberleri parayla aldık. Hemen şurada yan tarafta organik bahçeden topladık. Domateslerimiz organik. Ali abimiz sağ olsun.
Harikasın şefim.
Lütfen evde denemeyin.
Buralar basit Merto, biliyorsun bizim için ya. Oo.
Evet Sayın Serhan, ne düşünüyorsunuz kanyon hakkında?
Harika bir yer ya. Harika.
Mükemmel değil mi?
Saklı cennet gibi bir yer herhalde burası.
Değil mi?
Gidiyorsun şelale var, su berrak, buz gibi.
Hiç tahmin ediyor muydun böyle bir yer olacağını?
Burası çok tahmin ediyordum. Çünkü kanyonları çok araştırdım.
Çok mu araştırdın?
Evet, araştırdım.
Ama bu kadar güzeli yoktur herhalde, değil mi?
Ya, yani bilemiyorum, bakacağız. Araştırmalarımıza devam edeceğiz.
Değil mi? Devamı gelecek bu gezilerin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii. Arkadaşlar bekliyor zaten.
Kim bekliyor?
İşte Instagram'da.
Videoyu izleyecek olan arkadaşlar.
Ha tamam.
<laughs> Peki.
Tamam o zaman onlar bekliyor.
<laughs> Tabii.
Tabii.
O zaman çak işaretini takip etsinler.
Harika. Takipte kalın.
Kanalın adı neydi?
Bir yerdeyiz.
Tamam.
Rakamla bir yalnız.
Rakamla bir yerdeyiz.
Ben direkt yıkılayım daha böyle.
Yıkıl abi. <laughs>